Herkese merhaba, herkese selamlar. Köyümden sizlere seslendim bu sabah. Şimdi bugün e, merkeze inmek istiyorum. Alışveriş yapacağım. E, belli bir kısım yürüyerek gideceğim. Sonra arabayla. Görüşmek üzere. Evdeki işlerimi bitirdim. Şimdi çarşıya doğru yola koyuldum. Ama bir müddet yürüyerek gitmek zorundayım. Ee, kuş seslerinin içine gitmek bana huzur veriyor yani. Bakın. Ee, yollarımız yorucu ve uzun olunca e, yol kenarlarına minik barakalar yapmışlar. Ee, yağmurdan ya da güneşten korunmak bir müddet için küçük bir baraka. Şu köyümün mahalleleri tabii. Düzlük arazi olmadığı için her yerde mahalle mahalle, tepe, her tepede bir mahalle var. Karadeniz'in her yeri sulak. Her yerden bir su sesi duyarsınız ya da ırmak sesi, nehir sesi, şelale sesi. Ben de evimin aşağılarına doğru, meydana doğru yürüyeceğim. Oradan arabaya bineceğim. Yoruldum. Şimdi yarı yolda bir ağacın altında oturup dinlenmek istiyorum. Aynı zamanda köyün meydanını da göstermek istiyorum. Şu ileride anneannemin evi var. Böyle uğraşıp duruyoruz. Hala çarşıdayım. Sahile geldim. Şu ileride plaj var. Köyümüz deniziyle, ormanıyla, yeşiliyle doğa harikası bir yer. Evet, bugün hava çok sıcak. Herkes denizin kenarına geldi. Yüzüyorlar, serinliyorlar. Çok güzel. Hem çakıl taşı burası hem de kum. Ve arkası yemyeşil. Ben tabii ta tepelerde, dağları, dağ köyünde yaşıyorum.
Çocukken böyle çakıl taşlarını toplamayı çok severdik. Şimdi tabii yaş geçince çakılları üstünde gezmeyi seviyoruz. Evet, evet. Bakın.